Ama sussun ama biz izleyebilir, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar şimdi ben bugün kuzenimle birlikte neydi Minecraft oynayacağız ama ayrı oynayacağız. O başka telefondan, ben başka telefondan. İlk demir bulan kazanacak yapacağız. Şimdi ben bir tane rastgele dünya oluşturuyorum.
Şimdi ben başlıyorum.
Sen de oluştur.
Ben oluşturdum. Şimdi ben başlayayım mı videoya?
Başla. Şu an ben zaten videodayım Ömer.
Tamam, bir dakika ben başlayayım.
Ev filan yapacak mıyız?
Bilmem.
Ha, yapmayalım bence ya.
Tamam.
Arkadaşlar burada
Hepinize merhabalar evet arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kuzenimle beraber demir bulacağız. Demir challenge yapacağız. İlk bulan kazanacak arkadaşlar. Bu benim yeni kanalım. Burada rastgele oyun gelecek, karışık. Şimdi merhaba bu arada. Sesim geliyor mu?
kimin?
Benim sesim sana geliyor mu?
Evet.
Ya abi internet kapatmayı unuttum. Reklam geldi ya.
Ya Allah seni kahretmesin var ya. Ömer sen yandın. Direkt maden girişi buldum.
Aa, evet. Benim yanımda maden var da hemen şu video bitsin.
Benim zaten... Tamam ben hemen şöyle bir
Hadi ya, bitti reklam.
tane kazma yapalım. Hemen taş toplayalım sonra da.
Ben daha arkadaşlar demin reklam gelmişti. Oyun reklam vardı da burada hiç ağaç yok. Ben nasıl kazma yapacağım?
Bilmiyorum. Benim olduğum yer hep ağaç. Ömer.
Aha, ağaç buldum bile.
Ya öf.
Bu arada arkadaşlar kuzenimin kanalını açıklamaya koyacağım. Onu da takip edin. Videolar atıyor orada arkadaşlar.
Arkadaşlar ben açıklamaya koyamayacağım ama ismi neydi Ömer?
Ömer Light yazsınlar çıkar.
Arkadaşlar benim kuzenimin ismi kanalında takip etmeyi unutmayın. İsmi Ömer Like. Değil mi? Doğru söyledim.
Evet.
Abi ya hiç kömür yok mu? Burası benim gireceğim yer çok karanlık.
Benim olacağım yerde hep kömür var. Bir yiyecek alayım şuradan. Koyundan.
Abi burası ne?
Tamam.
Öf.
Şöyle hemen hızlıca şöyle şöyle.
Demirden başka bir şeyler bulsak da sayılıyor mu?
Ya bilmem ki.
Her demir kılıç filan.
Şöyle çubuk yapalım. Şöyle bir tane şey. Bir tane daha bundan. Şunu kır hemen hızlıca. Kır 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 kır. Ben maden...
Abi başka yok mu maden girişi? Normalde hep maden girişi çıkar bana.
Aha kömür kömür kömür. Şu taş kırayım da taş kazma yapacağım.
Abi ben karanlık yerlere giriyorum ama belki karanlık olduğu için göremediğim için belki demir vardır, kaçırıyorum bence.
Aa benim olduğum yer o kadar iyi ki şu an taş yerde doğdum bak. İnanmıyorum. Yani inanmıyorsun olabilirsin ama bilmiyorum yani.
Hadi inanıyorum da zaten orada bu başka YouTuber'ların karşısında da çıkıyor.
Şöyle. Abi çok iyi bir yerde doğmuşum.
Arkadaşım bu arada Ömer'in kanalını takip etmeyi unutmayın. Zaten daha demin ismini söyledim.
Evet. Arkadaşlar bu arada kimin kazanacağını şimdi yorumlara yazın.
Aa, benim yorumlarım kapalı. Kafanı biraz çek. Benim yorumlarım kapalı. Ana köy buldum ben.
Hadi. Ama orada demir bulursan sayılmasın.
Şaka şaka, köy bile bulmadım be. Nasıl bulayım köyü?
İnandım bir ana şaka gerçekten. Şurada da maden var.
İnsan işte bu hayatta babasına bile güvenmeyecek.
Abi çok karanlık bir yere girdim.
Ya bir şey, ben çok fazla karanlık bir yere girdim de. Ama demir var mıydı yok muydu tam göremediğim için. Belki demir varsa demiri kaçırmış olabilirim.
Abi ben karanlık bir yere girmek istemiyorum ya.
Bu arada demirde tapınakta demir bulan sayılıyor mu?
Ne?
Tapınakta demir bulan sayılıyor mu?
Sayılıyor.
Tamam, ben tapınak bulmaya gidiyorum. O kadar
Tapınak neydi ya?
maden girişi. Ha, bir yerde köy var. Hani şu
İnanmıyorum ki.
bir yer olur ya, bir tane su kuyusu gibi. O su kuyusunun yanında mutlaka köy oluyormuş.
Evet. Bilmem. Abi hadi çabuk olmam lazım ya.
Arkadaşlar bu arada ikimizin kanalında da like atmayı unutmayın.
Kazanmam lazım. Evet. Daha yeni başladım, bari bir like atın be. Bedava.
Evet, Ömer yeni başlamış arkadaşlar, ona like atmayı unutmayın. Ama arkadaşlar çabuk like atsanız sevinirim çünkü yakında bütün YouTube'daki abone olmak için her yer paralı olacak.
Abi çöle geldim. Belki çölde tapınak vardır. Belki demir bulurum umuduyla. Hatta açlığım şu an 4 benim.
Abi benim de iyi bir yemek yok ama aşağıda bir şey var gördüm sanki.
Abi hiç tapınak falan yok mu? Normalde hep tapınak bulurum ben. Abi tapınaktan da çıka çıka zaten eğer çıkar. Sürekli eğer çıkıyor.
Abi dondu oyun. Ha. Şimdi maden mi değil.
Abi ya demir buldum sandım ya. Öf, taşmış.
Abi kaçma, tavuk kaçıyor.
Tavuğu ne yapacaksın ki?
Abi acıkıyorum yani, yemek yemem lazım.
Ha. Ben de şuradan bir mağara buldum galiba.
Ben direkt madene iniyorum ya. Demir sandım var ya, çok korktum. Abi kömürler misin?
Ben karanlık bir yerlere giriyorum ama demir varsa da artık kaçırıyorum.
Demir demir.
Abi çölde hiçbir şey yokmuş ya. Öf. Çöle boşuna geldim. Bir de demir bulma umuduyla.
Abi çıksam şu karanlık yerden.
Ne dedin?
Çıksam mı şu karanlık yerden dedim.
Çıktım sonunda. Da şimdi işin yoksa aman kaz aşağı doğru gitsin ya. Öf.
Ben de onu denedim ama çok karanlık. Bir şey çıkmıyor. Aha maden mi? Hemen şu etleri al. Şunun yerine de al.
Buldun mu?
Şunun yerine de şunu. Bir maden buldum. Ne?
Ömer. Demir buldum, demir buldum.
Git git.
Demir buldum.
Arkadaşlar bu arada demin bir şey oldu, o yüzden video durdurmak zorunda kaldım. Bak demir bulmuş arkadaşım. Bak inanmıyorum. Doğru mu?
Yemin. Oy. Bak bak al demir buldum.
Abi şaka mı?
Al al.
Cidden arkadaşlar 4 tane demir bulmuş.
4 değil 8.
Abi ya.
Kazandı.
Aynen. 7 dakikamız 7 dakikamız aldı.
O kadar maden girişi aramama gerek yokmuş.
Abi kazmama ya.
Tam 11 tane demir buldum.
Arkadaşlar bu arada yalan söylemiyorum. Cidden gösterdi hatta bana da. Abi kaybedemem buna ya.
<laughs> Kaybetti.
Abi zehirlendim ya.
Ömer, bu arada ben bir ilaçlarımı içip geliyorum.
Maden. Tamam.
Ama acaba başka demir bulabilir miyim lan?
Demir. Abi şaka mı ya?
Buyur anne.
Abi delireceğim ya.
Tamam Ömer bekle.
Abi şimdi
Ömer ben ilaçlar...
bir şey diyeyim mi?
Efendim.
Biz de karanlık kalmış ya.
10 tane demir buldum.
Ne?
10 tane demir buldum. Şu an eritiyorum.
Allah, ben de akşam olmuş.
Evet, bende de akşam oldu. Evini yap, ben ev yapıyorum.
Hani ev yapmayacaktık?
Hayır, akşam oldu ya.
Lan!
Hem de kazandım.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Öyle bir şey oldu ki ben akşam oldu diye yerin altına kuyu kazdım. Bir baktım yukarıdan bana bir şey bakıyor. Bakıyor. Bir baktım Creeper'ın kafası. Kafası.
Amanım.
Kafası.
Evet. Bir de vücutlu.
Bana zombi vuruyor. Lan zombi. Sen kimsin kardeşim?
Creeper gitmiş galiba.
Gelsene.
Lan ağzım yüreğime geldi. Bu arada ben kazandım.
Evet. Ama öylesine ben bir ev yapıyorum ya.
Tamam.
Ve şu an...
Keşke gördüğüm yünleri alsaydım ya.
Kır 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 kır. Tamam.
Ömer sen ne kadar yün buldun?
Ben iki tane.
Ne?
İki tane mum.
İki tane.
Nasıl iki tane ya?
Evet, bulamadım çok. Aha, demirler de geldi. Bir set yapayım artık ya. Ya da yapmayayım. Yapayım. Yapayım mı set? Ya da yapmayayım mı? Kazma bulayım. Kazma. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı.
Evet.
Bunun ikinci serisi için like atıp abone olmayı unutmayın.
Yani part 2'si gelmesi için like atın, abone olun.
Yarın video gelir mi?
Belki yarın video gelebilir okuldan sonra.
Aynen, belki. Yarın okullar açıldı biliyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bay bay.